Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 6-12 Kasım arasında sizleri neler bekliyor? Klasik bildiğiniz gibi arkadaşlar. Her zaman gibi 3 tane kart açıp bunları sizler için yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Sevgili Başaklar için ilk kartımızla başlayalım. Arkalardan bir tane çaça çıkartayım. Vay! Kupaların onlusu arkadaşlar. Yani bu dönem iç mutluluğu dolu dolu yaşayacağınız, nasıl söyleyeyim? Bu kartın aslında arkadaşlar şeydir. Mottosu. Dream comes true. Yani dilekler kabul oldu, dilekler gerçek oldu gibi yorumlayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu dönem eğer evli değilseniz, evliyseniz çok daha mutlu olacağınız bir dönem. Belki hani çünkü iki tarafta çalışıyordur, belki birbirinize vakit ayıramıyorsunuzdur vesaire. Fakat bu dönem iç mutluluğunuzun dolu dolu olacağını sembolize eder. Aynı zamanda da arkadaşlar bekar olan arkadaşlar için de bu dönem hayatındaki doğru insanı bulacağını sembolize eder. Zaten bakın her taraf şenlik yeri gibi arkadaşlar. Ondan sonra aynı zamanda arkadaşlar yeni bir sosyal çevreyi sembolize eder. Yani yeni bir ekstradan da sizi de mutlu edecek yeni bir sosyal çevreye geçiş yapabilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Aynı zamanda da atıyorum bir iş başvurusuna başvurmuş, bir işe başvurmuşsunuzdur. İş başvurusu yapmışsınızdır ve buranın sizin için pozitif olacağı geri dönüşün ve aynı zamanda buranın gerçekten böyle bir aile ortamı gibi olacağını sembolize eder arkadaşlar. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili Başaklar için. Six of Pentacles arkadaşlar, yani tılsımların altılısı. Bakın bu dönem insanlara hakikaten yardım edeceğiniz bir dönem arkadaşlar. Aynı zamanda da eğer siz size yardım gerekiyorsa istediğiniz yardımdan fazlasını alacağınızı sembolize eder aynı zamanda arkadaşlar. Ve kendi bulunduğunuz bölgede güçlü ve domine edici bir enerjiye sahip olacağınızı bu dönemde sembolize eder bu kart arkadaşlar. Aslında şeydir yani, severim ben. Fakat bir konuda dikkat etmek lazım. Der ki tabii onda normal şartlarda bir sonraki karta da bakılıyor ama yani hani kart açısından bilgi vermek için normal şartlarda şeyi de söyler arkadaşlar.
ipotek veya kredi almayı, kredi çekmeyi ve bunu yani doğru bir şekilde, pozitif bir şekilde sonuçlanacağını, fakat bazen biliyorsunuz mesela atıyorum bundan sonraki kart şeytan çıksa şey derim mesela, ipotek veya krediye başvurmayın çünkü sizi kendine bağımlı kılacak diyebilirim banka. O yüzden bakalım. Aynı zamanda da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, şunu da temsil eder yani tılsımların altılısı iş değişimini ve daha iyi bir değişime yorulur. Normal şartlarda tılsımların altılısı arkadaşlar. Bir de ilişki konusunda da arkadaşlar şunu temsil eder. Birinin birinden daha güçlü olduğunu, bir tarafın bir taraftan daha güçlü olduğunu sembolize eder. Sevgili Başaklara diyeyim bakalım. Sevgili Başaklar için son kartımız. Son kartımız arkadaşlar kılıçların şövalyesi arkadaşlar. Kılıçların şövalyesi nedir? Bu dönem hakikaten böyle hareketli olacağınız ve şöyle söyleyeyim, birazcık da agresif olabilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Çünkü bir de kılıç, bakın zaten ağaçlar yerinden sallanmış. Kılıç da normal şartlarda savaşı ve barışı sembolize eder. Çünkü neden? Kılıcın iki tarafı da şeydir arkadaşlar, keskindir. Fakat bu dönem arkadaşlar beklenmedik bir takım olaylarla karşılaşabilirsiniz ve bu olaylar siz fark etmeden çok çabuk gelişebilir arkadaşlar bu dönemde. Aynı zamanda da ilişki konusunda da karşınızdaki kişinin aslında karakter olarak partnerinden çok çabuk sıkılabileceğini, yani bu karakterde olduğunu temsil eder. Fakat eğer bir şeyi kafaya koyduysanız bu dönem durdurulamaz olacağınızı da sembolize eder arkadaşlar. Yani bakın bu kadar hızlı at, elinizde kılıç, kim önünüzde durabilir ki? Yıkar geçersiniz yani. Fakat bazı arkadaşlar için de cinsellik konusunda bir takım problemler olabilir. Şöyle problemler olabilir. Geçmişten gelen travmalardan dolayı cinsellikten korkma gibi bir takım problemler açığa çıkabilir bu dönemde sevgili Başaklar'da. Evet sevgili Başaklar, sizler için 6-12 Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.